Selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Esenlikler diliyorum. Bugün sizlerle canlı yemlerimi göstereceğim. Hangi canlı yemleri kullandığımı göstereceğim. Ayrıca de bir özet geçeceğim. Bu Camponotuslar hem de Messorlarla ilgili biraz problemler yaşadım. Onları anlatacağım. Arkadaşlar burada elimde telefon olduğu için biraz dikkat etmem gerekiyor. Çünkü acayip derecede lobsterler tırmanmayı seviyorlar. Bu da bana buradaki lobster niye ölmüş? Hı? Çok kuru. Ben bunu halledeceğim. Tamam. Ne yapıyorum? Şöyle nemlendiriyorum. Arkadaşlar dağıldığı gibi kaçıyorlar çünkü en son böyle kapağı açacağım. Göreceksiniz. <laughs> O yüzden böyle öyle bir hızlı koşuyorlar ki akıllara zarar. Şimdi bir adet salata pırasa alalım. Pırasa deneyeceğim şimdi bunlara. Şöyle bir tane pırasa koydum. Tahta koydum, içinde springtail var. Şuraya da bir pırasa. Bir tane de şöyle salatalık. Şimdi şöyle tutacağım. Çevireceğim. Görüyorsunuz mu? Beslenin. Beslenin, güzel beslenin. Şimdi bunlar lobster arkadaşlar. Acayip derecede güzeller. Ama çok hızlı tırmandıkları için ve çok hızlı gittikleri için pek şey yapamıyorum. Burada yokluktan <laughs> var ettiğim mısır yılanlarım var. Şey, mısır yılanı diyorum lan. Un kurtlarım var. De. Var var. Hala mikro un kurtlarım var. Bunları kamileylere veriyorum. Yani Drakulalara veriyorum ki daha iyi oluyor. Çünkü Drakulalar kendinden büyük şeyleri yemiyorlar arkadaşlar. Üzerini kapatıyorlar. Bunlara da şöyle güzelinden bir <clears throat> ufak bir pırasa. Salata vermeyeceğim bunlara. Pırasadan alırlar. Bunu da kapatıyorum. Böcek olmadığı için şu anda hiç kapak ağzı koymak istemiyorum. Bunun üzerine de nemi çok kaçmasın diye, büyük ihtimal nem olmadığı için öldü o. Ama ötekileri ölmedi. Bilmiyorum. Belki de aç bırakmış olabilirim. Birbirlerini yemiş olabilirler. Şurada şu an geziyorlar. Büyük ihtimal besinleri yiyecekler. Çok güzel.
Tamam. Burada da Dubai'm var. Gayet sağlıklılar. Hiçbir problem yok. Patates koymuştum. Bak hemen hareket ediyorlar. Bunların büyümelerini bekliyorum. Gördüğünüz gibi yiyorlar. Bunlara da şöyle güzel bir pırasa. Ben yine bir gireyim oraya. Söyle senden başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. One minute. Size şunlardan birkaç tane vereyim. Sonrasında alacağım arkadaşlar, tamam mı? Ona göre. İçeriye biraz nemlendiriyorum. Nereye çekiyorum lan? Bu kadar. Bunun içerisine de springtail koydum. Hepsi birlikte yaşıyor arkadaşlar. Küf oluşmasın çok fazla diye. Burada bizim asıl babalar var. Yok burada değil. Pardon, pardon, pardon. Şimdi elime bir tane peçete almam lazım. Islak mendil. Şöyle ıslak mendilleri koyalım. Evet, küflenmişler. İçinde kurt var mı? Bir tane var galiba ama dur bakarız. Burada çok nem var. Yaşayan var mı? Canlı var mı? Pupa olmuşlar var. Oo, çok güzel böcek olacaksınız siz. Benim hemen sizlere kaba almam lazım. Okey. Patatesin üzerinde yapmışlar. Aslında ne yapayım ben biliyor musunuz arkadaşlar? Pupa her zaman daha çok besin vardır. O yüzden şu pupalardan alayım. Messorlarıma vereyim. Messorlarla ilgili bayağı bir problem var. Söyleyeceğim size birazdan. Küfte almasın diye birazcık toparlıyorum. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Evet. Seni de alayım ben. Okey. Şöyle 4 tane aldım. Şimdi bunlar da arkadaşlar Mario. Mario kurdu. Bunlar da iyi gidiyor şu anda. Ben yine mi gideceğim oraya? Ben niye onları alıp da gelmiyorum arkadaşım ya? Gelin lan buraya. Bu teraryumum. Bunun ilgili video geliyor. Yakında. Spoiler oldu. Ben buraya keseyim. Şimdi bir pırasa koyalım. Bir tane salata koyacağım. Tamam mı? Bunu hemen yarına alacağım. Hatta o zaman madem alacağım, bunu ters çevireyim ben. Daha hızlı yesinler. Bunu da batırayım. Bu işlem de tamam. Bunları hemen bebeklikten almam lazım. İşte burada babaları var arkadaşlar. Burada baba var. Bu ne kadar çok şey besliyoruz ya. Bir de karıncalar var.
İşte bir el telefonla bir şey olunca böyle oluyor. İçine girmiş baksanıza. Ama şu anda pupaya dönüşen yok. Aa var. Buldum bir tane. Aa yok lan. Tamam. Bunlar çok afiyetle yedikleri için ve bunlar acayip protein değerleri olduğu için bunlara ben basıyorum dostlar. Direkt. Bu da bu kadar. Bunları hemen yarın sabah alacağım. Yoksa küf yapıyor, dağılıyorlar. Bir ton uğraşıyorum. Şimdi bunu da şöyle koyacağım. Çok fazla hava almasın ve yerine kaldıracağım. O zaman one minute. Size pupalarla baş başa bırakıyorum. Hoppa. Bir dakika. Şimdi senden başka kimim var benim? Evet. Pırasa koktu lan ortalık. Şöyle pupalarımız oluştu arkadaşlar. Bir, şuradan daha yeni oluşuyor. O yüzden daha iyi olur. Bayağı var. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İlk önce size messorlarımdaki olayı anlatacağım. Ondan sonra Cruentatus'ları anlatacağım. Hem Cruentatus'ları anlatacağım, hem mari şeyleri anlatacağım, bir de Strumi'leri anlatacağım. Evet. Öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar, maalesef messorlarıma ihanet ettim bir kez daha. Olmadı. Çok büyük geldi. Büyük geldiği için stres yaptılar. Bayağı bir kayıplar yaşadık. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Bizim bir tane majörümüz öldü arkadaşlar. Başka majörümüz var mı bilmiyorum. Bakın farkında mısınız? Yumurtayı kesmişler. Kraliçe yumurtayı kesmiş. Azıcık var. Bu da demek oluyor ki artık yavaş yavaş başlıyorlar abi kış uykusuna. Ben zaten bunları yatırmamıştım geçen sene. Bu sene yatıracağım. Şöyle bir stres halindeler. Bunlara güzel bakımlar yapacağımızdan emin olabilirsiniz. Şimdi bunu çıkartıyorum. Bir pupa, iki pupa, üç pupa, dört pupa, beş pupa koyuyorum. Ve kapatıyorum. Kraliçeye bak nasıl stres yaptı. Nereye gidiyorsun be? Yeni doğmuş bak, yeni doğmuş. Aa. <laughs> Şu anda iyiler. Problemleri yok. Biraz daha artık yapacak bir şeyim yok. Yani majörüm ölmüş olsun. Bir şey değil, sıkıntı yok. Şimdi bunlar tamam.
Pupaları verdik. Bu pupalar bunlara acayip derecede yarar sağlayacağından %100 eminim. Son kez fullüyorum, depoluyorum. Ondan sonra çünkü kaldıracağım. Burada dışarıda adam akıllı bir karınca göremiyoruz. Çünkü hepsi aşağıdalar. Bir sorunumuz var. Ben bunu alttan aldım ya. Gösteremiyorum ki sizlere. Problem orada. Yani tutma yeri de yok. Hani bu kapağın böyle kilitlense Burada ne yapıyorsunuz siz hacı? Yok. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Ama. İlginç. Hepsi oraya toplanmış. Şeker mi var orada? Bir şey mi var anlamadım. Bunlar şu anda gayet 10 numara. Fakat şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Acayip derecede kokuyor ya. Çok kokuyor başkan. Bayağı bir kokuyor. Kokmasının sebebi acaba diyorum ki yıldızdan mı? Bir bakalım mı? Yıldız kokar mı? Yok, yıldızdan değil. Kokmuyor yıldız. Şekerli suyu böyle yaptım. Telliydi. Çıkardım. Oğlum ben hiçbir şey gösteremiyorum. Ballı, ballı diyorum. Böyle pamuklu yaptım. Afiyetle yiyorlar. Şu anda yani keyifleri gayet iyi. Bir dakika paşam. Girer misin içeri? Gir. Dur. Bir Mario attım içeriye. Düştü. Hem de delikten düştü. Bir tane daha attım. Bir tane daha attım kafalarına. Bir tane daha attım pupa. Bu ne? Bu da tam larva böcek olacak hali. Şimdi bir ufak bir flash. Bir de bir yakınlaştırma. Oha, <laughs> hemen parçalamış bunlar. Çok fazla derecede iyiler abi. Hiç sıkıntı yok. Bunu izlemek çok zevkli ya. Aa, biz kapağını açık unuttuk. Bunlar kaçı. Zıpla. Bak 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 bak. Ne ara gittin oraya?
Bunu kapatalım. Bunlar çok hızlı arkadaşlar. Acayip hızlı kaçıyorlar. Bunların da şu anda oldukça gayet sağlıklı, rahat şekilde takılıyorlar. Hiçbir problemleri yok. Biraz daha süre geçsin. İşçi sayıları, pupaları biraz daha stressiz. Artık çok ellememeye başladım. Çünkü elledikçe stres yapıyorlar. Gerek yok. Bırakıyorum. Takılıyorlar, eğleniyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Ondan sonra tekrardan alıyorum. Karıncalar tırmanamıyordur diye buraya bir tane görmüştüm tırmanamayan. İp koydum. Bildiğiniz ipi böyle aşağıya sarkıttım. Habire abi ipi aldılar taşıdılar. Aldılar çektiler. Aldılar çektiler. Rahatsız oldular anlaşılan. O yüzden de ben de dedim ne yapıyorsanız yapın abi. O neydi lan? Atom karınca. Okey. Şimdi arkadaşlar strümiler. Bunun için makroyu almam lazım. One minute, makroyu alıp geliyorum hemen. Dostlar, Strumigenys membiferalarım gayet sağlıklı. Yumurtalardan işçiler çıkmış şekilde. Hala içeride yumurta var. Kraliçe sağlıklı, hiçbir problem yok. Her şekilde gelişiyorlar. Biliyorsunuz ki 0,5 milimetre bir canlı, yani minnacık. İsopod verdim, ay isopod diyorum. Springtail verdim. Büyük ihtimal avlamışlardır springtail'leri. Depolamayı sevmezler. Hani bu canlıyı karnı mı aç? Çıkarlar Outworld'e. Avlarlar, geri dönerler. Bunlara outworld bağlayacağım arkadaşlar. Bildiğimiz outworld. Nasıl bir outworld? Şu şekilde. Aynen bu şekilde. Kamera ne oldu? Telefonu yeni aldım. Kameranın haline bakar mısın? Bak. Bak. Kalitesi bozuk. Böyle bir tane outworld alacağım. Torfu koyacağım. Torfu bayağı bir koyacağım. Ama bu sineklik bunları büyük. Kaçarlar buradan. Bir tane sineklik aldım. Tekrardan o sinekliği buna takacağım. Aynı bununu ona takacağım yani. Strumilere takacağım. Bir sonraki videoda bunları yapacağım. Birkaç tiyom daha var. Şeyim var. Spoiler'ım var. Teraryum yapacağım tekrardan. Buradan teraryum sevenlere sesleneyim. Haberiniz olsun. Hem de çok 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 güzel ve belgesel tadında bir ya fena şeyler olacağından emin olabilirsiniz. Bu kadar. Şu anda benim işlem bu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Dostlar, videoyu bitirmek istemedim. Gerçekten istemedim. Gerek yok. Hazır böyle hızlı hızlı atayım. Mısır unu ekledim. Neden? Mario ile Buffalo'ların böceklerine yapacağım. Un kurdu beslemeyi düşünmüyorum. Bayağı bir buffalo yapmak için yani bayağı bir buffalo lazım bana. Yeni gelecek türler var çünkü hayvanlarım olacak. Ondan ötürü de güzel alan yapmam lazım. Mısır unu ekledim. Galeta unu ekleyeceğim. Biraz da normal un. Azıcık da böyle yulaf ezmesi. Komple iş bitecek. Şimdi şunu ekleyeyim, geliyorum ben. Şöyle çok değil. Çok fazla koymak istemiyorum. Sonra yumurtaları ayırmaları falan filan bayağı bir zor oluyor. Buna da aynı şekilde. Tamam. Şöyle bir ufak karıştıralım. Bir de bunların içerisine azıcık pirinç koyacağım arkadaşlar. Birazcık pirinç koyacağım. Nemi, küfü falan alsın diye. Küfü almaz ama nemi alır. Bu işten bu kadar. Şimdi hatırlıyorsanız Mario'ların pupaları vardı. Onları koyacağım direkt. Bir de bunları çatalla ısıtıp çat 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 vuracağım. Devam edeceğim. Dostlar, Mario'ları bunun ucuyla açacağım. Oh, sıcak. Çünkü Mario'lar çok küçük böcekler olduğu için belki kaçabilir diye korkuyor biliyorum ama bilmiyorum. Normal Buffalo'ları da, Buffalo'nunki büyük oluyor. Zaten kullanmıştım. Bunlarla yapacağım. Böyle şurada dursun. Yani bunlar bakayım. Şöyle. Abi bir de bu bitmez ya bunlar aç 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 aç. Biraz daha ince bulursam daha iyi olur. Dur bakalım, deneyeceğiz. Bunu biz ilk önce bir Mario için yapalım. Tak. Tak. Çok fazla delik açmak istiyorum. Bunun sebebi de arkadaşlar her zaman kontrol edemiyorum. Bir sürü canlım var. İş yapıyorum. Nakliye videolarına tekrardan başlayacağımdan haberiniz olsun. Yani izleyen varsa hem nakliyeci olup hem de kendi hobimle ilgilendiğim de izleyenler varsa buradan benim kadim dostlarım haberiniz olsun. Spoiler vermiş gibi olmayayım ama bunun da spoiler olmaz. Yakında geliyorum arkadaşlar. Nasıl? Bilgisayarımın işlemcisini yaparak veya alarak. Çünkü bilgisayarımın işlemcisi yandı. 12.000 liralık bir işlemciydi. Şöyle bir 7.000 liralık, 8.000 liralık bir işlemci bulursam çok ama çok güzel olacak. İşlemci bulduktan sonra bilgisayarımı yapacağım. Çünkü GoPro ile çektiğim için, kafama taktığım için bilgisayara atmam gerekiyor hafıza kartından. Ondan sonra editleme yapmam gerekiyor. Bilgisayarım olmadığı için de yapamıyorum. Telefonu da gimbal aldım ama gimbali de arabaya bağlayamıyorum. Sonuçta bağlasam bile sallantı içerisinde sürekli bir yerlere düşüyor. Denedim yani. Olmuyor. Az kaldı. Her şeye az kaldı. Okey. Hemen bunu yapayım geleyim. Şimdi dostlar bunlar Mario'ydu. Baktığım kadarıyla Sizin de çok bir yenmişlik durumu yok. Böcek var. Attım baba. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra senin adın Nazım. Nazım. Bundan sonra sen bizim Mario'larımızın kraliçesi olacaksın Nazım. İçimden Nazım geldi. Bir anda geldi çünkü. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şunu alacağım. Bir tane daha böcek var orada. Gel bakayım fıstık. Ya da bunu ne yapalım biliyor musun? Bu Adem olsun, bu da <laughs> ayıp olur ya. Saçmalama ya. Öyle şey mi olur ya? Makara yapacağız diye insanlara ayıp etmeyelim. Tamam. Şurada bir tane şey var, görüyorsunuz mu? Meyve sineği var. Tamam. Daha var. Okey. Şimdi şuna geçelim arkadaşlar. Dün attığım bütün bu salıntıkları falan alacağım. Yani yukarıdan alacağım. Daha sonrasında canlılara bakalım tekrardan neler yapmışlar diye. Ondan sonra videoyu gerçekten de bitirelim. Hadi go.
The skies unraveling thread by thread. A quiet storm inside my head. Leaves are falling like forgotten prayers. I reach for nothing but the empty air. Whisper winds carry my name through the door, through the flame. Call it loud, call it slow. Where it leads, I'll never know. A cracked mirror shows a softer face. Time etches lines it can't erase. The river hums a tune so low.